Merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün sizlere malloc ve free komutları ile birlikte RAM'de yer ayırma ve bu yeri bir daha silme, yani malloc, harf ekleyeceğiz ve harf çıkaracağız. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Hemen bir tane class yapıyoruz. Evet, buradan. Ondan sonra class'ımızın ismi Katar olsun. Evet, şuradan Reach Destructure'ı çıkartıyoruz. Geri kalan hiçbir şeye dokunmuyoruz. Alt taraftaki şu file poly olan noktayı hepsi seçili olacak. Create diyoruz. Evet diyoruz. Bunlar da seçili olacak. OK diyoruz ve class'ımız oluşmuş oluyor. Hemen burada şey yapıyoruz. Kütüphanelerimizi oluşturuyoruz. Buradan katar.h'a giriyoruz. Evet. Ve include cstd lib ve sonra da using namespace std. Sonra da class katarımızın içine girdikten sonra burada katarın içine int uzun diye bir değer koyuyoruz. Ondan sonra burada void set yer int x noktalı virgül. Daha sonra da integer get yer ekliyoruz. Ve daha sonra da void harf ekle char Harf noktalı virgülümüzü koyalım. Sonra da void harf çıkar void harf, daha doğrusu kat harf adr, katar adres gibi, pardon, katar yaz. Ondan sonra buradan private'e geçiyoruz arkadaşlar. Private'de de char pointer oluşturuyoruz bir tane. Kat adr. Sonra da integer bir tane yer diye bir şey atıyoruz. Ondan sonra integer uzunluk atıyoruz. Buna da noktalı virgülü koyduktan sonra buradan katar cpp, yani buradan da şimdi constructor'da RAM'de yer ayırma yapalım. Buradan cout ile birlikte yer ayır ters slash n koyduktan sonra bir alta geçecek. Ondan sonra kat adr eşittir char pointer, yani yıldızımızı işaret ettik. Ondan sonra malloc uzun yazıyoruz. Ancak ben buraya uzun yazdım ama bunu tanımlamadım. Uzunluğu da buraya tanımlıyoruz. Uzun. Uzun da buraya tanımlıyoruz. Sonra da bir tane for döngüsü oluşturuyoruz. For int i eşittir sıfırdan i 0 nokta i küçük uzun noktalı virgül i, sonra birer birer arttırıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada süslü parantezimizi açıyoruz. Kat adr adr yazıyoruz. Sonra kareli, yani parantez açıyoruz. Sonra bunun içine i değerini atıyoruz. Eşittir yapıyoruz. Burada tek tırnak içinde boşluk koyuyoruz. Boşluk koyduktan sonra for döngüsünden çıkıyoruz ve aşağıya geçiyoruz. Burada da kat adr yazıyoruz. Bunu da parantez içine alıyoruz. Köşeli parantez. Sonra da uzun eksi 1 koyuyoruz.
Büyük harfle yazdık bunu. Uzun eksi 1 koyuyoruz. Sonra da bunu eşitliyoruz. Tek tırnak içinde ters slash sıfırına noktalı virgül koyduktan sonra bir aşağıya geçiyoruz. Burada da uzunluk yani eşittir uzuna eşitliyoruz. Uzun. Noktalı virgül koyduktan sonra aşağıya geçiyoruz. Set yer. Set yer koyduktan sonra burada da set yeri sıfıra sıfır atıyoruz yani içine. Noktalı virgül koyduktan sonra buradan çıkıyoruz ve katar buraya geçiyoruz. Burayı sildikten sonra da cout iade edebilir yani ekran cout iade edilebilir. İade edilebilir dedikten sonra noktalı virgül koyuyoruz. Bunun içine bir de ters slash n koyarsak eğer bir alt satıra geçecektir. Bir türlü yapamadık ya. Hemen aşağıya geçiyoruz. Şimdi buraya free yani şimdi de boşaltmayı yapıyoruz. Burada da kat A D R yazdıktan sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz ve şimdi katar 2 nokta. Burada da şey yapacağız yani. Nasıl desem size, aslında bu katarın başına void koymamız gerekiyor. Void'imizi koyalım. Void katar. Şimdi set yer. Set yerimizi koyduktan sonra parantez içine integer x diye bir değer atıyoruz ve aşağıya geçiyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. Sonra return dedikten sonra return yer diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz ve buradan da çıkıyoruz. Hemen bir aşağıya geçiyoruz. Void yazıyoruz. Katar 2 nokta harf ekle fonksiyonu çağırıyoruz. Ve burada da parantezimizi açıyoruz. Bunun içinde char harf yazmamız lazım. Char harf yazdıktan sonra parantezimizin içine geçiyoruz. Burada kat adr pointer'ımız yazacağız.
Köşeli parantez içinde get yerin içine bunu atayacağız. Yani nasıl desem size, get yerin içine parantezlerini açıp kapatacağız. Buradan da artı 1 ekleyeceğiz. Ve bunu da eşittir harf yapacağız. Noktalı virgülümüzü koyacağız. Ve bundan sonra da void katar harf çıkar dedikten sonra hemen süslü parantezlerini açıyoruz ve set yer köşeli parantez get yer parantezlerini açıp kapattıktan sonra buradan da -1 diyoruz. Noktalı virgülünü koyuyoruz. Bir aşağıya geçiyoruz. Buradan da kat adr köşeli parantez get yer diyoruz. Get yer dedik. Burada noktalı virgüllerini koyduk. Ancak arkadaşlar şurada köşe parantezi de normal parantez olacak. Çünkü pointer'ın yanı değil burası. Set yerin yeri yanı. Buradan da boşluğa yani eşitleyeceğiz. Yani bunu şeyden sonra boşluk yazacak. Noktalı virgülü koyuyoruz. Pardon, yazmadı. Hemen yazdıralım. Buraya boşluk koyuyoruz ve buraya geldikten sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Sonra harf çıkardan sonra artık ekrana yazdırma void katar 2 nokta katar yaz, katar yaz dedikten sonra ekrana yazdırma komutumuz olacak bu da. Bunu da süslü parantez açıp kapatıyoruz. Sonra cout kat adr diyoruz ve burası tamamıyla bitti. Burada Katar H kütüphanesini kopyalayacağız. CTRL-C sildikten sonra buraya yapıştıracağız. Yani buraya kütüphane eklemiş gibi bir şey olacağız. Hemen bunu silelim arkadaşlar. Burada hemen katar metin diyelim.
Uzunluğu 30 olsun. Noktalı virgül koyduk. Sonra metin nokta harf ekle. Yani şimdi harf ekliyoruz. Ekrana hangi harfleri yazdıracağız? Onları tek tek yazacağız. Harf ekle dedik. Parantez içinde, tek tırnak içinde. Ben ismimi yazacağım mesela. Ercan yazdıracağım. Bunu ben kopyalayacağım. Alt alta yapıştıracağım. Ancak noktalı virgül de koyayım. CTRL C. CTRL V. Şimdi adımı tek tek yazdıracağım. R C A B N. Evet arkadaşlar, şu anda ekrana bunları yazdırdık. Şimdi metin nokta harf çıkar. Metin nokta harf çıkar. Evet arkadaşlar, harf çıkarı ekledikten sonra hemen bir eksiğini silecek. Yani burada Erca yazacak. Buradaki N harfini silecek. Yani onu yazmayacak. Ve şimdi de bunların hepsini metin nokta ekrana yazdıracağız bu harfleri. Metin nokta katar yaz diyoruz. Parantez açtık, kapattık. Evet, şimdi evet arkadaşlar, şimdi programımızı çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Evet, şu anda yer ayır Ercan yazdırmış, ancak burada harf çıkar komutunu verdiğimiz yüzden buradaki harfin bir tanesi çıkarmış, Erca yazmış. İade edilebilir komutunu da yazdıktan sonra programımız çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.